Yesene canavar. Aman. Ay. Ne haber?
Neye seviniyorum biliyor musun Feridun dedem?
Niye pizza canavarı?
Ben büyüdüm.
Orası öyle. Maşallah eşek sıpası gibi oldun. Ne oldu söyle bakalım.
Babam bana yalan söylemedi. Doktora gidiyorum dedi. Demek büyümüşüm.
Evet büyümüşsün. Al. Şundan iç. Sonra da bundan ye.
Çok kişi var mı?
Çok.
Onlarla ölmek zorunda değilsin.
Bulgaristan'da giriş yapınca altınları indirin. Orada eritecek adresi vereceğim.
Anlaşıldı efendim.
Önüne ne koydunuz altınların?
Konteynerler beyaz eşya dolu olacak. İçlerinde saklayacağız altınları.
Ne bu?
Müsteşar Bey'in yürüttüğü dosya.
Size mi verdiler?
Zaten haberdarmışım konudan. Bundan sonra ben yürütecekmişim. Çok güzel oldu bu iş. <laughs> Şahane oldu.
Müsteşar Bey'i öldürenler şimdi sizin peşinize düşecekler.
Öğrendikleri an diyelim. Ne yaptın? Bu köstebek işini ciddiye aldın mı sen? Bakabildin mi tüm personelin dosyalarına? Bu şebekeyle irtibatı olabilecek biri çıktı mı?
Henüz bir şey çıkmadı.
Bak ona. Bak. Bak ve bul. Beni de müsteşarın yanına göndermeden aramıza sızan bu hain köstebek kim? Onu bana bulacaksın.
Hoparlörü aç.
Ne kadarım var?
Az kaldı efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim beni emretmişsiniz.
Nevin Hanım'a, Haluk Bey'e ve Metin Bey'e para yollanacak. Organize et.
Bu mu dağıtılacak?
Hayır, onların payı içeride. Bu kar payı.
Efendim burada ne kadar var?
Beş.
Beşer milyon dolar önemli miktar.
Silah satışından elde edilen. Hak ettiler.
Bu sizin payınız mı?
Senin payın Muzaffer. Sen de hak ettin. En az onlar kadar çalıştın.
Çok teşekkür ederim.
Televizyoncular gelmek istedi. Biraz sonra burada olurlar.
Hazırlık yaptırayım.
Yaptır. Söylenecekler birikti. Seyircilerin paylarını da ekranlardan verelim bari. Hı?
Çıkarın beni!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.